Herkese merhaba. Duvar kağıdı nasıl sökülür? Onu anlatacağım. Değişik türlerde duvar kağıtları var. Bunların hepsinin sökme şekli değişik. Bu gördüğünüz duvar kağıdı simplex veya vinil bir duvar kağıdı. Bunun yüzeyi P V C kaplamadır. Yani naylondur. Aynı şekilde bu kağıtta vinil bir duvar kağıdı. Bunun da yüzeyi P V C kaplama. İçine su geçirmez bir kağıt türü. Bu kağıtta emboss, yani kağıt tabanlı bir duvar kağıdı. Bu kağıtlar diğer kağıtlara göre biraz daha kolay sökülür. Bu tür kağıtların yüzeyinde ve içerisinde P V C yoktur. Bu tür kağıtlar direkt sökülebilir. Sökülmediği durumlarda yüzeyi ıslatılır. Islatılınca suyu içine emer. Daha sonra bir spatula yardımıyla kazınıp sökülebilir. Buradaki kağıt vinil dediğimiz duvar kağıdı, yani naylonumsu bir özelliğe sahip bu kağıtlar. Yüzeyi naylonumsudur. Aynı zamanda silinebilir de. İçine su işlemez bu kağıtların. Bu tür duvar kağıtlarını sökerken önce yüzeyindeki P V C tabakayı alacağız. Yani sökeceğiz. Ondan sonra alttaki tabakayı ıslatacağız. Bu yüzeydeki P V C tabakayı almadan ne kadar ıslatırsak ıslatalım su içeriye işlemeyecektir. Yani önce bu P V C tabakayı alacağız. Sonra ıslatacağız. En iyi yöntem budur. Şimdi yüzeydeki tabakayı aldık. Alttaki tabaka kaldı. Şimdi onu ıslatmaya başlıyoruz. Bir rulo yardımıyla veya fırçayla da olabilir. Yüzeyi iyice ıslatıyoruz. Bol suyla ıslatıyoruz. Burada kuru yer kalırsa kuru kalan yerler zor çıkar, bizi uğraştırır. Orayı tekrar ıslatmamız gerekir. O yüzden hiç boşluk yer bırakmadan her tarafı ıslatıyoruz. Bu ıslattığımız suyun içine herhangi bir kimyasal madde veya deterjan dökmemize gerek yok. Normal suyla ıslatabiliriz. Bu işlemi yaparken elektrik prizlerine ve anahtarlarına dikkat etmeliyiz ki oraya su girmesin. Ve böylece ıslatma işi bitti. Şimdi sökme işine geçiyoruz. Sökme işi de elimize bir spatula alıp ıslakken spatula yardımıyla kazmaya başlıyoruz.
Kazma yaparken şayet önceki ıslattığımız yerler kuruduysa oraları tekrar ıslatmamız gerekir. Çünkü kuruyunca biraz daha zor çıkıyor. Islatırsak daha kolay çıkacaktır. Burada da başka bir duvar kağıdımız var. Bu da aynı. Yüzeyinde P V C var. Bu da içine su işlemez. Aynı şekilde bunun da yüzeyindeki naylon tabakayı söküp ondan sonra ıslatacağız. Daha sonra da sökeceğiz. Bu tür kağıtlarda yüzeydeki naylon tabakayı sökmeden ıslatma yaparsak kesinlikle altına su işlemez. Hiçbir faydası olmaz. Sirkeli suymuş, deterjanmış, hiçbir işe yaramaz. İlk önce yüzeydeki naylon tabakayı söküyoruz. Ondan sonra altı güzelce ıslatıyoruz. Daha sonra spatula yardımıyla kazıyoruz. Olay bu. Şu kağıdın yüzeyine bakın. Mesela buna kesinlikle su işlemez. Yani bu katmanı almadıktan sonra içine kesinlikle su işlemez. Üst yüzeydeki katmanı bu şekilde alıyoruz. Ondan sonra ıslatma işine başlıyoruz. Zaten bu altta kalan kısım ıslatılınca kolaylıkla sökülebiliyor. Bu altta kalan kısmı da kazdığımızda, söktüğümüzde bazen duvarda tutkal kalıntıları kalabiliyor. O tutkal kalıntılarını iyice temizlememiz gerekir. Onları temizlemezsek boya yaptığımızda onlar çok kötü bir biçimde görüntü sağlar. Yani o tutkal kalıntıları boya yapsak bile iki kat, üç kat, dört kat boya yapsak bile yine boyadan dışarı çıkıyor. Bu tutkal kalıntılarını iyi kazmamız, iyi silmemiz gerekir. Bazı durumlarda ne kadar temizlersek temizleyelim yine de elimize sürdüğümüzde bir yapışkanlık oluyor. Şayet böyle bir yapışkanlık varsa boyadan önce solvent bazlı yani yağlı boya astarı kullanmamız gerekir. Ama iyi temizlendiğinden eminsek böyle bir astar kullanmamıza gerek yok. Tamir varsa tamirler yapıp direkt boyaya başlanabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.